Arkadaşlar merhaba, ben Uğur Hoca. Size yine bu dersimizde özel eğitim gerektiren, özel eğitim ihtiyacı olan bireylerde öğretim yöntemleriyle ilgili bilgiler vermeye çalışacağım ve yanlışsız öğretim yöntemiyle ilgili bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Konu başlıklarımıza bakalım. Öğrenme aşamaları, ipucu çeşitleri, özel eğitimde kullanılan yöntemler, kavram öğretimi, yanlışsız öğretim, doğrudan öğretim, davranış yöntemi, temel kavramlar, davranış yönetimini etkileyen öğretmen açıklamaları dedik ve isterseniz hızlıca devam edelim. Öğrenme nedirle başlamak istiyorum. Öğrenme belli durumlar ve sorunlar karşısında tepki ve davranış oluşturma, gerektiğinde bunları değiştirip yenilerini edinebilme yeteneğidir. Bir diğer tanıma göre öğrenme kalıcı izli davranış değişikliğidir. Kalıcı izli davranışın oluşabilmesi için iyi planlanmış stratejik planlara ihtiyaç vardır ve bu kalıcı izli davranışlar oluştuğunda öğrenme gerçekleşmiş olur. Öğrenmenin aşamalarına bakalım arkadaşlar. 1. Edinim, 2. Akıcılık, 3. Kalıcılık, 4 de genelleme. Bunlar öğrenmenin aşamaları arkadaşlar. Edinim nedir ona bakalım. Daha önce yapılmayan bir davranışı yapma edinim demektir. Akıcılık davranışı hızlı, kolay ve iyi yapabilme durumudur. Kalıcılık davranışı rutin olarak kullanma durumudur. Genelleme davranışı gerektiği yerlerde ve zamanda yapma durumudur. Edinim sağlanmadan akıcılık ve kalıcılık sağlanamaz. Akıcılık ve kalıcılık sağlanamazsa genelleme gerçekleştirilemez arkadaşlar. İpucu çeşitleri var demiştik. İsterseniz şöyle hemen en baştaki konu başlıklarımıza bakalım. Öğrenme ve aşamalarını gördük. Şimdi ipucu çeşitlerinden bahsedeceğim size. Çünkü ipucunu özel eğitimin bütün beceri öğretimlerinde neredeyse kullanabiliyoruz. Bilmeniz iyi olacaktır diye düşünüyorum. İpucu ve çeşitlerinde ipucu öğrenciye belli bir uyaranın varlığında doğru tepkide bulunmasını sağlamak amacıyla nasıl davranacağı ve ne yapacağına ilişkin hatırlatmada bulunmadır. İpucu öğrenciye belli bir uyaranın varlığında, yani uyaranın ortaya konduğu anda doğru tepkide bulunmasını sağlamak amacıyla nasıl davranacağını ve ne yapacağına ilişkin hatırlatmada bulunma aşamasıdır. İpuçları sözel ipucu, işaret ipucu, model olma ve fiziksel yardımı içerir. Tekrar sayayım. Sözel ipucu, işaret ipucu, model olma ve fiziksel yardımı içerir. 4 tane ipucu çeşidimiz var arkadaşlar.
İpucu, <coughs> sözel ipucuyla başlayalım. Sözel ipucu öğrencinin yapmasını istediğimiz şeyi sözcüklerle ifade etmemizdir. Öğrencinin yapmasını istediğimiz şeyi sözcüklerle açık, net, anlaşılır şekilde bir ipucuna dönüştürme şeklimizdir. İşaretle ipucu fiziksel temas olmadan öğrencinin dikkatini bir şeye çekmek için yapılan hareketlerdir. Bu hareketler kol, el, baş gibi kaba hareketlerden parmak, göz gibi ince hareketlere doğru bir yol izler. Kaba hareketlerden ince hareketlere giden bir yol izliyor arkadaşlar işaret ipuçları. Model olma bir kişinin yaptığı hareketi gözleyerek ve taklit ederek yapma ve öğretmedir ve öğrenme bütünüdür. Model olma bir kişinin yaptığı hareketi gözleyerek ve taklit ederek yapma ve öğrenmedir. Fiziksel yardımsa bir kişiye el, kol, ayak ve benzerleriyle yapılan vücut hareketlerini içeren etkinlikleri öğretmek için uygulanan yardım türüdür. İpuçlarında en fazla kısıtlayıcı ipucundan en az kısıtlayıcı ipucuna doğru ilerlediğimiz bir sistem izleriz. İpuçları silikleştirmeye doğru, başlangıçtan silikleştirmeye yani kaldırmaya doğru, ortadan kaldırmaya doğru ilerler. İpuçlarının jetsel ipucu, sözel ipucu, işaret ipucu, model olma, fiziksel ipucu olarak şekillendirilmiş halini gördünüz. Özel eğitimde kullanılan yöntemlere geldiğimizde ise bakın başa dönelim. Başlıklarımıza bakarak ilerleyelim. Evet arkadaşlar, öğrenme ve aşamalarını gördük. İpucu çeşitlerini gördük. Şimdi özel eğitimde kullanılan yöntemlere bakalım beraberce. Hangi yöntemler var ve biz en çok neyi kullanıyoruz ona bakalım. Özel eğitimde kullanılan yöntemler doğrudan öğretim yöntemi ki doğrudan öğretim yöntemiyle ilgili daha önceki derslerimizde konuşmuştuk. Son olarak bundan sonraki derslerimizde de bir tekrarını tabii ki gerçekleştireceğiz. Basamaklandırılmış yöntem, ileri zincirleme yöntemi, tersine zincirleme yöntemi, tüm beceri yöntemi, akran destekli öğrenme, uygulamalı davranış analizi, yanlışsız öğretim yöntemleri. Biz sizinle bugün yanlışsız öğretim yöntemlerine giden bir yol izlemek üzere devam edeceğiz. Kavram öğretiminden başlayalım. Kavram öğretimini zaten çokça dersimizde anlattık ama unutmamanızı temenni ederek bir kere daha kısaca üstünden geçelim. Söylendiğinde ve gösterildiğinde herkes için aynı şeyi ifade eden, aynı şeyi hatırlatan bir nesnenin ya da durumun kendisi olmasını sağlayan özelliklerin tümüne kavram denir. Eğitim açısından kavram ise ortak tepkiye yol açan ilişkili uyaranlar takımıdır dedik. Kavram öğrenme nesneleri, olayları ya da insanları bir sınıfa koyabilme ve bu sınıfa bir bütün olarak tepkide bulunabilme durumudur. Somut kavramlar soyut kavramların öğrenilmesinin ön koşuludur.
Kavramlar somut ve soyut tanımlanmış olarak incelenmelidirler. Somut kavramlar fiziksel özellikleri duyu organları ile algılanabilen kavramlardır. Örneğin ev, ağaç, kitap, kapı, üçgen, kırmızı, kedi, bardak, şişe gibi kavramlardır. Soyut kavramlarsa bazı kavramlar kavramın nitelikleri ya da kavramlar arasındaki ilişkiler objenin kendisi somut olarak gösterilerek açıklanamaz. Bu tür kavramların tanımlanması gerekir. Örneğin az, çok, uzun, kısa, büyük, küçük gibi kavramlar tanımlanması gereken soyut kavramlardır. Kavram analizinin öneminden bahsetmiştik kavram dersimizde ama burada yine yöntemlerin içerisinde olduğu için bahsetme gereği duyuyoruz. Kavram analizi kavramın tüm ilişkili ve ilişkisiz niteliklerinin taksonomik düzeyinin ve kurallarının belirlenerek tüm ilişkili niteliklerin ayırt edilmesini ve kuralların anlaşılmasını sağlamak için yapılacak uygulamanın aşamalandırılmasıdır arkadaşlar. Bakın kavramı anlatırken de, kavramdan bahsederken de bundan çokça bahsettik. Analiz etmek bir kavramı ilişkili niteliklerinin ayırt edilmesine vardırmak demektir aslında ve bunu çok net bir şekilde anlaşılması için yapılan bir yöntemdir analiz etme yöntemi. Öğretmenin bir kavramı nasıl öğreteceğine karar vermesi için önce bilginin yapısını çok iyi bilmesi ve bu yapının öğretimine hangi bilgi parçasıyla başlayacağına karar vermesi gerekmektedir. Aksi takdirde belirlediği basamaklar öğrencisinin yapabileceğinden yüksek ya da daha düşük yapılmış olabilir ki o zaman öğrenme gerçekleşmez arkadaşlar. Kavramın yapısına ilişkin özelliklerin analizi ne bakalım? Bunları dediğim gibi söylemiştik ama hatırlatıcı olarak tekrar söylüyoruz. İlişki, ilişkili nitelikler yani ayırıcı nitelikler, ilişkisiz nitelikler yani ayırıcı olmayan nitelikler. İlişkili nitelikler kavramın benzer özelliklerinin oluşturulmasından yardımcı olur. Örneğin kare kavramının ilişkili niteliği karenin şeklidir. Kavramın ilişkisiz, ayırıcı olmayan nitelikleri ise kavramın yapısında vardır ve kavramı tanımlayamazlar. Analiz yapılırken kavramın ilişkili ve ilişkisiz niteliklerini ayırmak güçleştikçe kavramın çocuk tarafından öğrenilmesinin de güçleşeceğini unutmayınız arkadaşlar. İlişkisiz niteliklerin somut örneklerinin sunulması kavramın öğrenilmesini kolaylaştırır. Kavram analiz edilirken ilişkisiz niteliklerin iyi belirlenmesi ve somutlaştırılması önem taşımaktadır. Örneğin kare kavramının ilişkisiz niteliği karenin kağıttan kesilmiş olması, büyük ya da küçük olması, kumaştan yapılmış olması ve benzeridir.
Kavram sarı, örnek kavram sarı, ilişkili nitelik rengi, ilişkisiz nitelik farklı şekil, malzeme, büyüklük ve benzeridir. Araçlar büyüklük ve benzeri araçlardır. Sarı kare, sarı lego, sarı kumaş, sarı mandal, sarı sandalye gibi. Kavram 3, ilişkili ayırıcı niteliği sayılan görülen nesnenin 3 tane olması, ilişkisiz ayırıcı niteliği ise ayırıcı olmayan niteliği ise farklı yerlerde, farklı şekilde, farklı renklerle, farklı büyüklüklerde olması durumudur. Kavramın olumlu ve olumsuz örneklerine bakalım. Olumlu örnekler kavramı tanımlayan özelliklerdir. Olumsuz örneklerse kavramı tanımlamayan özelliklerdir. Örneğin kare kavramının öğretiminde kırmızı kare, sarı kare olumlu örneklerdir. Kırmızı üçgen, sarı üçgen olumsuz örnekler olarak karşımıza çıkar. Kavram öğretimi tek örnekle yapılamaz arkadaşlar. Çünkü tek örnekle yapılan sunuda çocuk kavram hakkında birçok farklı düşünce edinebilir ve asıl öğretilmek istenen kavramın öğrenilmesi imkansızlaşabilir. Örneğin karenin öğretiminde kağıda çizilmiş kare, kartondan yapılmış kare, kumaştan yapılmış kare kullanıldığında çocuk karenin birçok şeyi temsil ettiğini düşünebilir. Olumlu ve olumsuz örnekler kullanıldığında ve örnek sayısı arttırıldığında kavram ile ilgili düşünce sayısı azalır. Kavram öğretiminde izlenilmesi gereken basamaklara bakalım şimdi. 4 tane basamaktan bahsedeceğim ilk olarak. Öğrenci performansının belirlenmesi, kavram analizi, öğretim amaçlarının belirlenmesi ve listelenmesi, materyalin seçimi ve geliştirilmesi. Beşinci olarak olumlu ve olumsuz örneklerin seçimi ve listelenmesi, öğretmenin kavramı sunma stratejileri, test, değerlendirme örneklerinin seçimi ve uygulanması, hataların analiz edilmesi ve düzeltilmesi. Kırmızı kavramının ölçüt bağımlı ölçü aracını anlatmıştım size ve buradan sonra bu amaçları oluşturmuştuk sizinle beraber. Artık kavram öğretimini biliyor olmalıyız ve iyi analiz edip kavramları iyi analiz edip olumlu, olumsuz örneklerini oluşturup ilişkili, ilişkisiz niteliği iyice ayırt edip oradan sonrasında diğer sunum kavramlarımıza geçiş yapabiliyor, öğretimi yapabiliyor olmuş oluyoruz arkadaşlar. Yalnız siz öğretim yöntemlerine bakalım hemen yine özel eğitimdeki yöntemlerden biri olarak.
Yanlışsız öğretim uyaran ya da hedef davranışla ilgili araç gereçlerin programlanarak sunulması, çalışılan davranışa ilişkin bireyin doğru davranışta bulunmasıdır. Yanlışsız öğretim uyaran ya da hedef davranışla ilgili araç gereçlerin programlanarak sunulması. Burası önemli arkadaşlar. Uyaran ya da hedef davranış programlanarak sunulacak, çalışılan davranışa ilişkin bireyin doğru davranışta bulunması yanlışsız öğretimin hedeflerindendir. Geleneksel yöntemlere göre daha az hatanın gerçekleştiği varsayılan bir yöntemdir bu. Yanlışsız öğretimde hata düzeyi düşüktür. Birey daha fazla pekiştireç alır ve öğreten ile öğrenen arasında olumlu etkileşim daha fazladır. Size yanlışsız öğretimin önceki derslerinde tabii ki bunlardan bahsettik ama dediğimiz gibi bunlar çok önemli öğretim yöntemleri olduğu için tekrar etmek gereği duyuyoruz arkadaşlar. Dedik ki olumlu etkileşim diğer yöntemlere göre yanlışsız öğretimde daha fazladır. Yanlışsız öğretim yöntemi bireyin yapacağı hatayı minimum seviyeye indirebilen bir yöntemdir. Ancak hiçbir yanlışsız öğretim yönteminin öğretim sırasında hatayı tamamen ortadan kaldıramadığını bilmemiz gerekir. Bakın burası önemli arkadaşlar. Hiçbir yanlışsız öğretim yöntemi öğretim sırasında hatayı tamamen ortadan kaldıramaz. Dolayısıyla arkadaşlar yanlışsız öğretimi planlarken stratejik olmalıyız ve yanlışsız öğretimin aslında tanımında da bahsettiğimiz gibi hedef davranışlarımızı uyaranla hedef davranışı araç gereçleri çok doğru programlamamız gerekir. Yanlışsız öğretimin diğer aşamalarından bir sonraki sürecimizde zaten bahsedeceğiz ama dilerseniz yavaş yavaş devam edelim. Yanlış öğretim yönteminde bazı kavramlar var. Az önce kavramları anlatmamın sebebi aslında biraz da bu başlıktı. Kavramları hatırlamanızı istedim. Hedef uyaran neymiş ona bakalım. Uygulamacının bireye yönelttiği herhangi bir yönerge ya da soru olarak tanımlanır. Uygulamacının bireye yönelttiği herhangi bir yönerge ya da soru olarak tanımlanır. Kumandayı uzat bir hedef uyarandır. Masayı topla bir hedef uyarandır. Yerinden kalk bir hedef uyarandır. Ellerini uzat bir hedef uyarandır. İpucuna geldiğimizde ise bireyin tepkide bulunmasından önce uygulamacı tarafından bireyin doğru tepkide bulunabilmesi olasılığını arttırmak üzere sunulan uygulamacı yardımıdır. İpucu aslında uygulamacının davranışı istendik şekle doğru tepkiye dönüştürebileceği Bir kullanım aracıdır arkadaşlar. Diyoruz ki o yüzden birey tepkiden bulunmadan önce uygulamacı tarafından doğru tepkide bulunma olasılığını arttırmak üzere sunulan uygulama yardımıdır diyoruz. İpucunun çeşitleri var tabii ki. Kontrol edici ipucuyla başlayalım isterseniz. Kontrol edici ipucu bireyin doğru tepki vermesini kesinleştiren ipucudur. Yani bu sistematik olarak planlanmış bir ipucudur ve bireyin doğru tepki vermesini kolaylaştırır ve kesinleştirir arkadaşlar. Yani kontrol edici bir ipucu kullandığınızda birey kesinlikle sizin istediğiniz doğru tepkiyi verecektir. Kontrol edici olmayan ipucuna geldiğimizde ise bireyin doğru tepkide bulunma olasılığını arttıran ancak kesinleştirmeyen bir ipucu sistemidir bu. Yani siz kontrol edilmeyen bir ipucu sistemiyle çalıştığınızda bireyin doğru tepkide bulunma olasılığını arttırmış fakat kesinleştirmiş olmazsınız arkadaşlar. Devam edelim. Deneme neymiş ona bakalım. Davranış öncesi uyaranları, ipucu ve olayları, yani bireyin davranışını ve davranış sonrası uyaranları kapsayan bir bütündür deneme. Davranış öncesi uyaranları yani ipucu ve olayları, bireyin davranışını ve davranış sonrasını kapsayan olaydır. Yanıt aralığı nedir peki? Hedef uyaran ve ipucu sunulduktan sonra bireyin beklemek üzere geçen süredir arkadaşlar. Hedef uyaran ve ipucu sunulduktan sonra bireyi beklemek üzere geçen süredir dedik. Silikleştirme nedir? Ona bakalım. Sunulan ipucunun zamanla değiştirilmesi ya da ortadan kaldırılması durumuna biz silikleştirme diyoruz. 3 gruba ayrılır arkadaşlar silikleştirme. İp ucundan önce silikleştirme, pekiştireçlerde silikleştirme, uyaranda silikleştirme. Silikleştirme türlerini lütfen unutmayın. İp ucundan önce silikleştirme, pekiştireçlerde silikleştirme, uyaranda silikleştirme. Yanlışsız öğretim yöntemleri iki gruba ayrılır. Tepki ipuçları, uyaran ipuçları. Birey tepkide bulunmadan önce ipucu sunularak bireyin doğru tepkide bulunmasının sağlandığı yöntemlerdir bunlar. Birey tepkide bulunmadan önce ipucu sunularak doğru tepkide bulunmasının sağlandığı yöntemlerdir bu iki yöntem arkadaşlar. Tepki ipuçları ve uyaran ipuçları.
Uyaran ipuçlarının kullanıldığı yöntemler peki nelerdir? Onlara bakalım. Hedef davranışı başlatması beklenen hedef uyaranda ve ipucu sağlanan uyaranda hedef uyaranın algılanmasını kolaylaştırmak amacıyla sistematik uyarlamalar yapılması durumudur. Uyaran ipuçları uyarana odaklı sistematik uyarlamalar yapılması durumudur aslında arkadaşlar. Yani bir uyaran vereceğiz çocuğa ve o uyaranın sonucunda çocuğun bize doğru tepki vermesini istiyoruz. Ve bu doğru tepki için yapılandırdığımız uyarlamalara uyaran ipuçları diyoruz arkadaşlar. Uyaran ipuçları sabit bekleme süreli öğretim, eş zamanlı ipucuyla öğretim, artan bekleme süreli öğretim, davranış öncesi ipucu ve sınamayla öğretim, davranış öncesi ipucu ve silikleştirmeyle öğretim, aşamalı yardımlı öğretim, ipucunun giderek arttırılmasıyla öğretim, ipucunun giderek azaltılmasıyla öğretimden oluşur. Tepki ipuçları, ipucunu silikleştirmek, ipucuna şekil vermek, hedef uyarana ipucu eklemekten oluşur. Bir daha bakalım arkadaşlar. Yaklaşık 10 ya da 11 tane içeriği olan bir tablo var burada. Bu tablo ip uçlarının alt basamaklarını oluşturan öğretim modelleri. Aslında birçoğu öğretim modeli sabit bekleme süreli öğretim bir öğretim modeli, eş zamanlı ipucuyla öğretim modeli, artan bekleme süreli öğretim modeli. Bunların hepsi ipucu modelleri arkadaşlar. Davranış öncesi ipucu ve sınamayla öğretim, davranış öncesi ipucu ve silikleştirmeyle öğretim, aşamalı yardımlı öğretim, ipucunun giderek arttırılmasıyla öğretim, ipucunun giderek azaltılmasıyla öğretim, İpucunu silikleştirmek, ipucuna şekil vermek, hedef uyarana ipucu eklemek diyoruz arkadaşlar. Sabit bekleme süreli öğretime gireceğiz ama öncesinde dilerseniz bir geri dönüp hatırlama ünitelerimizi çalıştıralım. Bakalım yanlışsız öğretim yönteminde nelerden bahsetmişiz? Evet arkadaşlar, demiştik ki yanlışsız öğretimde uyaran ya da hedef davranışla ilgili araç gereçlerin programlanarak sunulması çalışılan davranışa ilişkin bireyin doğru davranışta bulunmasıdır demiştik. Geleneksel yöntemlere göre çok daha az hatanın gerçekleştiği varsayılan bir yöntemdir dedik. Öğreten ile öğrenen arasında olumlu etkileşim daha fazladır dedik. Bir not söylemiştik size, unutmamanız gereken bir not. Hiçbir yanlışsız öğretim yönteminin öğretim sırasında hatayı tamamen ortadan kaldırmadığını bilmemiz gerekir arkadaşlar. Bu yöntemdeki kavramlardan bahsetmiştik. İpucu dedik. Kontrol edici ipucudan, kontrol edici olmayan ipucudan bahsettik.
Kontrol edici ipucunun doğru tepki verilmesini kesinleştiren ipucu olduğunu söyledik. Kontrol edici olmayan ipucunun doğru tepki vermeye yönelttiğini, olasılığı arttırdığını fakat kesinleştirmediğini belirtmiştik. Bunun yanında denemeden bahsettik. Davranış öncesi uyaranları, ipucunu, olayları ve bireyin davranışı ve davranış sonrası olay uyaranlarını kapsadığını söyledik. Yanıt aralığı hedefe uyaran verildikten sonra, ipucu sunulduktan sonra arada geçen bekleme süresidir dedik. Silikleştirmeden bahsettik. 3 tip silikleştirme olduğunu söyledik. İpucunda önce pekiştireçlerde silikleştirme ve uyaranda silikleştirmenin olduğundan bahsettik. Yanlışsız öğretim yöntemleri iki gruba ayrılır dedik. Tepki ipuçları ve uyaran ipuçları olarak sınıflandırdık. Sonrasında birey tepkide bulunmadan önce ipucu sunularak bireyin doğru tepkide bulunmasının sağlandığı yöntemlerdir bunlar dedik. Sonrasında uyaran ipuçlarının kullanıldığı yöntemlerden bahsettik. Hedef davranışı başlatılması beklenen hedef uyaranda ve ipucu sağlanan uyaranda hedef uyaranın algılanmasını kolaylaştırmak amacıyla sistematik uyarlamalar yapılmasıdır dedik duruma. Uyaran ipuçlarını söyledik. Tepki ipuçlarını söyledik ve dedik ki sabit bekleme süreli öğretim, eş zamanlı ipucuyla öğretim, artan bekleme süreli öğretim, davranış öncesi ipucu ve sınamayla öğretim, davranış öncesi ipucu ve silikleştirmeyle öğretim, aşamalı yardımla öğretim, ipucunun giderek arttırılmasıyla öğretim, ipucunun giderek azaltılmasıyla öğretim dedik. Burada da ipucunu silikleştirmek, ipucuna şekil vermek, hedef uyarana ipucu eklemek dedik arkadaşlar. Sabit bekleme süreli öğretime geçmeden önce dedik ki bunları bir tekrar edelim. Öğrenme güçlükleri, zihin yetersizlikleri, görme ve işitme yetersizlikleri, çok engellilik ve otizm gibi değişik yetersizlik gruplarından etkili bir yöntemdir dedik. Hem tek basamaklı hem de zincirleme becerileri öğretmede kullanılır dedik sabit bekleme süreli öğretim. Sabit bekleme süreli öğretim iki aşamadan oluşur dedik. 0 saniye bekleme süreli denemeler ve sabit bekleme süreli denemeler dedik arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Sabit bekleme süreli öğretimden daha geniş başka bir derste bir işlem içerisinde bahsedeceğiz. O yüzden bugün bu dersimizde size yanlışsız öğretim teknikleriyle ilgili anlatacağım ve tekrar ettirmek istediğim şeyler tamamen bunlar. Unutmamanız gereken şeyleri önemli bir notla size bildirdik. Öğretim sırasında hiçbir yanlışsız öğretim yöntemi hatayı tamamen ortadan kaldırmaz. İşin kavram kısmına geldiğimizde ise lütfen kavram kısmında olumlu ve olumsuz örnekleri belirlemeyi, olumsuz örnekleri fazladan tutmayı, unutmayınız. Onun yanında işin kavram analizi kısmında ilişkili ve ilişkisiz nitelikleri çok net belirlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.